Birlikte P U B G Mobile komik videolar izleyecek. on dakika yirmi saniye. Evet, başlayalım.
Oo, oturuyoruz. Yat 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 yat. Durmayacağım. Yat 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 yat. Oo. Terbiyesizlere bak. Gel gel Oktay gel. Terbiyesiz. Tamam kanka gidiyorum ben ya. Terbiyesizlik yapmış olmayayım size. Oo, silah bul. Lan vurmayın orospu var. Ya bir şey diyeceğim, vurma kanka vurma. Bir dakika konuşalım, sohbet edeceğim. Kızlarım var burada benim lan. Ya bunlar beni vurur. Şunları vurun lan, vurun vurun. Lan şunları vurun, kalkın vurun şunları. Lan sizi vuracaklar ya. Allah belanızı versin sizi.
Oğlum ne yapıyorsunuz lan burada?
Ya Ezgi, kusura bakma da benden sonra bu mu ya? Ya attan inmişsin, eşeğe binmişsin ya.
Bak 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 bana laf edene bak. Sen attan inip ejderhaya mı binmişsin?
Sıcak değil bu onanın. Ananı arvadı. Bu ne? Oho!
Selamun aleyküm.
Hay mazrata.
عادي يا شنو؟
أقبلك لا جو أمر عديلك.
شلون الحجي؟
Şey kayama ya bu. Sabriye dur bakayım, bekle beni, beraber kayalım da. Ya bekle beni. Wow! Lan nereye gidiyor bu? Göndür beni. Ulan! Yirmi gidiyorum.
Uçuruma değilsin, çıkacağım işte, çıkacağım, çıkacağım. Oo, çıkacağım.
Çıkmayacaksın dışarı, çıkmayacaksın.
Çıkacağım işte, çıkacağım, çıkacağım. Eve hapis mi olacağım be?
Çıkamazsın ulan. Vallahi seni parçalar ortandan ikiye ayırırım.
Abi boş ver, hadi gidelim.
Hadi lan. Anne bu kız dışarı çıkarsa o kadar...
<laughs>
I saw you crazy. We're nothing more than friends. You're not my lover.
Şu an arkadaşlar işaret fişeği attı.
Şu an reklam oldu.
Tanıştığımız gün var ya, o güne lanet olsun.
来车了，
满编队。
下去。撤。
You say you love me.
I saw you crazy.
We're nothing more than friends. You're not my lover.
Malakka brother.
I know you wish we were like ten.
Bir, iki, üç.
Buna da yasak. Buna da yasak. Bu on dokuz yaşında. on sekiz, on yedi, evet on beş, bu da on altı. Aa, bu da on altı, bu da yirmi yaşında. Evde kal. Sen de...
Titanic gelir yanaşır, bitches bana sırnaşır. Villanın pilişleri en çok Nicholson'a yaraşır.
Çatıcıyı severler, aşağıda görür döverler. Senin sanın yiğitleri avratlarını severler.
Nereye gidiyorsun Koray?
Canım sıkıldı, geleceğim biraz ya.
Manyak mısın? Geri zekalı mısın? Dışarı çıkmak yasak. Bak bak bak. Başlatma.
哒哒哒哒哒哒哒哒哒哒哒哒哒哒。耶，这是嘛呀？当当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 当。
Heh.
Son model arabası bitmiyor arabası taş gibi manitası akıyorlar aleme janti kankası. Bize gene kezban tribi de cabası. Viskisi vodkası cappuccino tay.
It's barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and Love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Yaptı öldük ya.
Oğlum adam diyor ki annenin büyük diyor.
Selam, ne yapıyorsun?
Aleyküm selam.
Allah Ama niye beni vuruyorsun?
Seni vuracağım mesela.
Ben şimdi ne yaptım? Ayıp değil mi? Selam verdim sadece.
Turşunu mu kuruyor? Ölüme gidiyorum o zaman.
Bitir bari, bitir, bitir.
Hakkını helal et. Bir altı
Bitir, kili çalacaklar.
E, geliyorum kelepçe.
Oha. <laughs> Koca yürekli.
Kimseye leş vermedim ya.
And without anyone. The atomic bomb.
Havada pilot olsan da yeryüzünde adam olmayınca söyle neye fayda?
<laughs> Herkesin ortasında dans etti. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın ve bildirimleri yazmayı unutmayın. Bay bay.